Ya da bir size yakın gördüğünüz partilerle ittifak vesaire birleşme.
Ama ona yasanın müsait olması lazım.
Yani hadi müsait değil ama bir şekilde
Seçim yasasında değişiklik olursa...
Valla biz, biz bütün partileri Ankara partileri olarak görüyoruz.
yapsak.
Beğenmiyoruz açıkçası. Kusura bakmasın, hepsi değerli insanlar ama beğenmiyoruz. Onlar da bizi beğenmiyorlar. İşte o e, şey kalırız.
Siz İstanbul Partisi olarak mı?
Biz Ankara'nın dışındaki partiyiz. Ankara'nın anasını ağlatacağız. Yani onu peşin peşin söylüyorum. Hatta partinin ilk kuruluşunda hiç unutmam. Böyle çok gazeteci geldi, bayağı ilgi gösterdiler. doksan dört yılı. Şeye dedim ki gazetecilere, Ankara'da dairesi, arazisi olan var mı dedim. Hepsinin varmış. Hemen satın. Çünkü iktidara gelince <laughs> Ankara'nın bütün o binaları kapatacağız. Memurlar evde yarım maaş alacaklar. Hiçbir işe yaramıyor yani onların hiçbiri. Onu bilin de. Başta T R T'yi kapatacağız. Devlet Planlama Teşkilatı'nı vesaire. Ee, onu şimdiden söylüyorum. Ankara'yı ne hale getireceğimizi.
Hayır, biz bunları şimdi işin doğrusu e, fantastik şeyler gibi dinliyoruz.
Hayır, iyi ki geldik.
Fantastik değil değil. E, olur mu canım? Fantastik değil. Siz e, bizi biraz daha yakından izleyin. Yani Liberal Demokrat Parti ve ben ne hırsla gidiyorum Ankara'ya, ne kadar gözü kara olduğumu parti olarak, kadro olarak izleyeceksiniz. Bir örnek vereyim mesela. Bu Çeçenleri Moskova'ya kim götürdü özel uçakla? Adamlar şey diye anılıyorlar, terörist diye. Ben koydum özel uçağı, sabah götürdüm, akşam getirdim. Yani Ankara'ya gideceğim de Ankara'yı duman etmeyeceğim ben. O göz var mı bende?
Bir saniye, Çeçenler derken ben olayı hatırlayamadım.
Çeçen Başbakan Yardımcısı vardı, bir heyetle Moskova'ya görüşmeye götürdüm dört beş ay evvel. Bu şeyler bitsin diye. Ama ortada hiçbir garanti yoktu. Aldım, bin, koydum uçağa götürdüm. Neyse. Şimdi bunu şunu söylüyorum. Millete vereceğim mesaj şu.
Hayır, o duyulmuş bir hadise belki.
Duyulmuştu. Unuttunuz tabii. Üzerinden az geçti. Hatırlıyor musun onu şey olarak?
Hatırladım, hatırladım.
Zakayev'i falan götürmüştüm. Şimdi neyse.
Ankara'yı duman edeceğiz diyorsunuz ama Ankara niye? Yani ülkenin başkenti. Başka bir şekilde.
Sisteme dönük bir eleştiri herhalde.
Ya Ankara'daki binaları dinamit koyup yıkmayacağız. Eserdir. Çünkü şeydir, e, milli servettir.
O zaman muhtemelen onları da satacaksınız.
Hayır efendim, hayır hayır. Onları ne yapacağımızı söyleyelim. E, bakın, e, orada bir sürü yer kapanacak. Kapanınca o boş binalar ucuza kiraya verilecek. Eğitim sıfır vergi biliyorsunuz bizde. Sağlık sıfır vergi. De, belli teşvikler var. Belki yabancılar gelecek, orasını okul yapacak. Kimi tavuk çiftliği yapacak. Beni alakadar etmez. Yani Ankara'daki binalar tabii ki yıkılmayacak. Ama Ankara'daki o devlet müesseseleri kesilecek. Dikkat edin. Rehabilite etme, reform etme yok. Onlardan adam olmaz. Şimdi bizim mesajımız halka şudur.
Dört senede bir, üç buçuk senede bir seçime gidiyorsun. Tamam mı? Ve kimi seçtiğin çok önemli. Çünkü kötü bir idare seçtin mi sürünüyorsun. O zaman dikkat et, incele. Bak, bu adamın geçmişine bak, kadrosuna bak, programına bak.
<clears throat> Üç buçuk senede bir seçim.
Şeye giderken, manava giderken domatesi üç defa elliyorsun. Hatta manav kızar, hanım çok elleme, alacaksan al der. Armutu sıkıştırırsın. Yok kar, karpuza basarsın, böyle şey midir? Kardeşim parti seçerken de biraz akıllı ol. Mesela bu yeni oluşumcular ne diyorlar biliyor musunuz? Memleket, bizim memleketimiz için en doğru olanı yapacağız diyorlar. Bak lafa bak. Şimdi lafa bak, gel, gel kenara yat.
Yani bu laftan daha yuvarlağı olur mu?
Ya böyle bir laf edilir mi? <coughs> Bak dikkat et. Memleketimiz için en hayırlısı olanı yapmayı düşünüyoruz. Millete ne mühim adamlar ya. Vay anasını ya. <laughs> Bunun yalakaları da ertesi gün böyle manşet atıyor. Ya bunlar memleket için en, en iyi olanı yapacaklarmış. <laughs> Ya siz dünyanın neresinde, Patagonya'dan Sibirya'sına kadar ben iktidara gelince sizin ananızı ağlatacağım. Benim iktidarımda rüşvet ve suistimal alıp başını gidecek. Hepiniz sefil perişan olacaksınız diyen bir parti lideri olur mu?
En azından ülkeyi satacak mısınız dendiğinde ülkeyi satacağım diyorsunuz.
Tabii ki iyi şey yapacağım diyecek. Ya insanlar, insanlara bak saf, ya zavallığına bakın. Adam lider, bak adam lider, mikrofonlar hurra, gazeteciler üst üste binmiş.
Besim Bey bir şey soracağım.
Benim e, çok arzuladığım bir şey açıkçası. Yani bütün gazeteciler böyle toplanacak, fikirlerimi yayacak. Sizler toptancısınız, malımı satıyorsunuz. Bunlar bizim malı satmıyorlar. Bak ben Flash'a minnettarım. Bu gece bir buçuk saattir konuşuyoruz. Ne yapıyorum?
Besim Bey bir şey soracağım.
L D P'nin fikirlerini satıyorum.
Besim Bey, üç buçuk sene, bir saniye ben bir şey.
Bak bir dakika. Böyle bir imkan bulmuş adam, böyle bir imkan bulmuş adam, lider. Söylediği laf ne biliyor musun? Biz memleket için en iyi olanı yapacağız. Oyda. Bir rezillik bu ya.
Besim Bey, liderlik dedik.
Rezillik bu.
sekiz seneden bu yana L D P'nin başındasınız. Üç buçuk senede bir de seçim diyorsunuz. İktidara geldiğiniz takdirde kaç yıl daha devam edersiniz partinin başında?
Şimdi bak, hiç saklamaya gerek yok. Ben ihtiraslı bir adamım ama para ihtirası yok. Yani bir noktadan sonra o gitti artık. Benim çok paraya da ihtiyacım yok. Benim ihtirasım Ankara'dır, politiktir ihtirasım. Parti iktidara geldi. İcraatlarını yaptı. Rutine oturdu. Tabii o zaman çok değişik kararlar verir. Çok çabuk bırakır.
Yani işte Ecevit bir örnektir. Rahatsız olmasına rağmen iktidarda.
Ya kardeşim benim başka hayatım var. Ben benim kahve hayatım var. Bak. Arkadaşlarım çok. Yurt dışı, yurt dışı inanamayacağın kadar arkadaşlarım var. Başka birçok şeylerim var. Uğraşlarım var.
Ne mesela?
Birçok uğraşım var. Okumaktan, işte yüzmekten, gez, gezip tozmaktan, iş hayatındaki dostlarımla şey yapmaktan. Yani ben e, iktidardan düştüğüm zaman sudan çıkmış balığa dönmem ki.
Onun için onların sorunu o. O, o bakımdan şey yap.
Yani iktidardan düşmeden kolay kolay bırakmam mesajı da <laughs> çıkabilir buradan. Efendim dış politika konuşmadık.
Şimdi bak.
Ee, önümüzde de zannediyorum birkaç ay içerisinde olması muhtemel Wolf Blitz'in de gelişiyle beraber bir Irak harekatı söz konusu.
Bir Irak harekatı.
Böyle bir beklenti var. Ee, size göre siz başbakan olsaydınız veya Dışişleri Bakanlığı sizin denetiminizde olsaydı, siz böyle bir harekat karşısında nasıl bir dış politika izlerdiniz?
Şimdi bir kere bu Irak hareketini Bush Kasım seçimleri için ikide bir ayakta tutuyor. Çünkü Amerika'da Bush'un çok entelektüel olmadığı, hele Clinton'dan karşılaştırıyorlar.
beş Kasım'da seçimler var, evet.
Şimdi adam devamlı Irak Mırak diyerek Amerika'yı gaza getiriyor. Amerika'daki Musevilerin de çok yoğun medyada etkinlikleri var. Onların da desteğini alarak Kasım'daki ara seçimini kazanmak istiyor. Çünkü Kasım'da Amerika'nın bütün meclisi değişiyor. İki senede bir değişir. Senato'nun üçte biri değişiyor. Başkanlık seçimi yok ama Senato ve mecliste çoğunluğu kaybettiği anda Senato'da zaten bir oyla çoğunluğu kaybetmiş durumdadır. E, işi zorlaşır. Yani iki sene sonraki başkanlık seçimi tehlikeye girer. Onun için ben Irak'a müdahale edileceğini zannetmiyorum. Çünkü Irak'a müdahale etmek tam bir aptallıktır. Yani Irak'a çünkü Amerika nasıl müdahale edecek? Yukarıdan bomba alacak, bir sürü zavallı Iraklıyı öldürecek. Nedir? Saddam'ı değiştireceğim. Ya Saddam'ı başka şekilde ne yapacaksan yap.
Ama daha önce yaptılar yani
Evet.
Ama şimdi zaten mevcut senaryo
doksanda böyle bir şey oldu.
Yani şimdi düşünün, bütün Arap ülkeleri karşı.
şu: Bush'u destekleyenlerin silah satıcıları olduğu genelde.
Efendim? Tabii tabii tabii.
Bush'u destekleyenler, yani Rum lobisi, Yahudiler, başka lobiler değil de asıl silah sektörü desteğiyle başkan olduğu ve silah sektörünün de yani böyle
Biz şimdi Irak
Herhalde enerji de var belki işin içerisinde.
bir hareketlilik beklediği tabii.
biz Irak meselesinde e, Amerika'nın Irak'a müdahale etmesi çok yanlıştır. Amerika için yanlıştır. Orta Doğu için yanlıştır. Ya Araplar zaten çok ezik, bunalımda. Çünkü Filistin'de devamlı İsrail eziyor bunları ve hiçbir şey ellerinden gelmiyor. Bilhassa zengin, yetişmiş Araplarda bu bunalım daha fazla var. Bak on bir Eylül'ü iyi tahlil edemiyorlar. on bir Eylül'ü kim yaptı? Mısır ve Suudi Arabistan'da yetişmiş çocuklar yaptı. Bunların para derdi yoktu. Eğitim derdi yoktu.
Tabii o konuda çok spekülasyon var.
Evet, spekülasyon ama bulunanlar bunlar. Niye bunu yaptılar? Filistin bunalımından yaptılar. Çünkü İsrail Filistin'de durup durup çocuk öldürür, bilmem ne yapar, yan baktın der, keser, biçer. Bütün Araplar da sayıca çok, paraca çok ama zavallı durumdalar. Tabii bunların entelektüelleri, bilinçleri daha bunalıma giriyorlar. Şimdi Amerika Filistin'i, İsrail sorununu biraz da zor kullanarak ve İsrail'i bir tarafa çekerek, İsrail'i yani iyice kulağını çekecek İsrail'in, oturtacak bir yere, araya sınırı çizecek.
Filistin devleti kurulacak. Bir süre arada tampon bölgede askerler olacak. Birleşmiş Milletler askerleri yara soğusun diye. Ondan sonra bu iş bitmeden Irak'a nasıl müdahale edersin ya? Irak'ta tamam kötü bir Saddam var. Ben de sevmem. Günahım kadar sevmem. Saddam Allah'ın belası bir heriftir ve beladır. Onu kabul ediyorum. Ama bunu başka şekilde yaparsın. Suikast yap, başka bir numara çevir. Çünkü <laughs> Amerika bir yere müdahale etti mi benim askerim ölmesin diye yukarıdan bombayı bindiriyor. Füzeleri indiriyor. Kim ölmüş? Çocuk mu ölmüş? Kadın mı ölmüş? Nereden bileceksin ya?
Peki böyle bir harekatta Türkiye'nin katılması Türkiye açısından Türkiye'nin çıkarına mıdır?
Olamaz öyle şey Türkiye. Hayır, çıkarına olur mu canım? Bir kere Amerika'nın da çıkarına değildir. Bush tabii kafası biraz basması lazım herhalde, sonra seçimden sonra vazgeçer zannediyorum. Kasım seçiminden sonra. Türkiye olur mu öyle şey? Türkiye böyle şey ve bizim tutumumuz doğrudur. Yani bizim hükümetimiz bu konuda Amerika'ya şeylerini bildirmiştir.
Doğru bir iş yaptılar yani.
Bence bence Kıbrıs ve e, Irak konusunda hükümetin dış politikası doğrudur. Ecevit'in politikası doğrudur. Yani o kadar prim vereyim. <laughs>
<laughs> Tabii o sonuçta devletin politikası. Belki Ecevit'in de uyguladığı bir politika.
Devletin politikası ama benim için benim için devletin politikası hükümet politikasıdır. Öyle devlette başka odak modak anlamam ben. Hükümet neyse odur. De diğer odaklar hükümetin suyuna giderler. Öyledir.
Yani
Yani bu bir temenni mi yoksa real politik bu mu?
Valla onu karıştırmayalım ama böyle olmalı. Biz olursak böyle olur. Bitti. Yani biz olduğumuz zaman bizim politikamız neyse devletin politikası odur.
Olur mu? Olur mu?
Herhalde öyle olacak. Ya Yılmaz Bey, sen Ankara'da bize karşı çıkabilecek bir şey görebiliyor musun? Çıkarlar, bedelini öderler. Yani
Hayır.
etkin güçler,
biz iktidara gelmişiz. Bakın bir şey söylüyorum. Biz iktidara gelmişiz. Mecliste çoğunluğu almışız. Hükümet olmuşuz. E, birileri önümüze çıkacak. Tek önümüze çıkacak olay vardır. Hukuk. Mevzuat. Hukuk. Diyecekler ki bu şeyi kapatamazsın. Kanunla kurulmuş. Kanun değiştireceğiz. Yoksa başka şekilde hukukun, hukukun dışında önümüze kimse çıkamaz.
Hayır. AK Parti değiştik, yumuşadık, işte light olduk, soft olduk filan diyorlar ama ona rağmen bakın başlarına da gelmedik kalmıyor.
Bizde yumuşama yok. Yok, yok, yok. Bizde yumuşama yok. Ya kardeşim bize de yapsınlar.
yani taş fırın iktidarı olacağız diyor Besim Bey galiba. Doğru mu?
Ya kardeşim, bizim ihtirasımız Ankara'da bir koltuğa oturmak değil. Ondan daha güzel koltuklar benim evimde var, iş yerimde var, bir sürü koltuğum var. Biz Ankara'ya orada bir sürü yeri yıkıp, kapatıp adam etmeye gidiyoruz. Bunu yapmazsak ben hasta olurum. Bak söyleyeyim. Hasta olurum, uyuyamam. Şimdi sekiz senedir
Şu anda uyuyabiliyor musunuz?
şu anda parti meselesi hoşuma gidiyor. Tabii parti büyüyor.
Her yerden ilgi var. Hoşuna gidiyor insanın. Mesela sizin bu oğlunuzla ilgili söylediğiniz şey çok güzel şeyler. Ve beni bu besliyor. Ama ben niye tutup da ta Malatyalara bilmem nerelere seçim propagandası için gidiyorum? Söyleyin bakalım. Ankara'da başbakanlık koltuğu için mi?
İktidar olmak için.
Yahu kardeşim iktidar iktidardır. Ben istediğimi yaptıramazsam hasta olurum diyorum ya.
Yani iktidar olmakla muktedir olmak arasındaki...
Muhte karşıma bak açık söylüyorum. Halk bize oyunu verdi. Mecliste çoğunluğu aldık. Ee, siz gençsiniz, <laughs> ben, biz de genciz, görürüz hep birlikte. Sizi çağırırım, siz de dersiniz. <laughs> Ya Besim Bey sen böyle atıp esip gürlemiştin. Bak bir şey yapamıyorsun deyin o zaman bana, tamam mı?
Hayır Turgut Bey, hatırlarsanız altı Kasım mıydı seçimler? seksen üç seçimleri.
Evet.
Aldıktan ancak bir ay sonra veya Ekim'di. Bir ay sonra çıkabildi Çankaya'ya başbakanlığı alabilmek için.
O özel bir durum. Ö- özel, özel bir O özel bir durumdu. Ama kardeşim bizim bu konuda şeyimiz yok. Biz geçmiş şeyleri yargılayacağımızı söylüyoruz. Darbecileri. Bizim gelişimizi karıştırmayın. Biz söyleyerek geliyoruz. Aa kimse inanmaz. Adam söylüyor canım zaten iktidar olamaz. Bunu diyenler var. Yani L D P konuşuyor. Zaten iktidar olamayacak. Hani bekara
L D P mi konuşuyor, Besim Tibuk mu konuşuyor?
L D P, Besim Tibuk L D P bir yerde fikir bütünlüğü içinde olan kadrodur. Bakın bizim gençlere, genç Yunuslara bir sorun. Herhangi bir programa getirin. Benden daha heyecanlı aynı ekonomik, aynı dış politika, iç politika şeyleri duyacaksınız. Tabii bu bir oluşumdur. Yani siz aynı fikri müdafaa eden bir kitlenin içindesiniz. Gençleriyle, orta yaşlarıyla, kadronuzdan. Benim konuşmam tabii partinin konuşmasıdır. Biz, bizim parti herkesi kucaklayan öyle palavra bir parti değil. <laughs> Yani bizimki liberal demokrat partidir. Projesi, felsefesi bellidir. Bu şuna benzer. Ev yapacağız, güzel diyoruz ama projesi var. Kaç kat olacak, işte nerede taş olacak, nerede beton olacak, kapısı nasıl olacak, asansör olacak mı? Bunların hepsi proje konmuştur. Onun için bu evden bahsederken ben nasıl bahsediyorsam diğer arkadaşlarım da aynı şeyi anlatacaklardır. Diğerleri ne diyor biliyor musunuz? Size güzel bir ev yapacağım ama hiçbiri bilmiyor nasıl olduğunu evin. Onun için hepsi palavra bir şeyler söylüyorlar. Bizim önemli olayımız şu. Barajı geçeceğimize bize böyle bakan bir kitle var ilgiyle, onları inandırmak çok önemli. Şimdi mesela bazı anketlerde yedi sekiz görünüyoruz. Ankara'da bir ankette yüzde on küsür göründük. Büyük bir ankette. Bu çok güzel bir hadise. Çünkü insanlar ilgiyle bakıyorlar ve diyorlar ki ya bu iktidar olabilir mi? Barajı geçebilir mi? Biz yüzde onu geçersek, ki bilemiyorum ben. Ben yedi sekiz veriyorum. Ama diyorum ya L D P'liler çalışıyor. Diğer partilerden daha çok çalışıyor. L D P'li olan herkes her gün etrafa politika yapıyor, anlatıyor. Ve güzel neticeler alıyorlar. O zaman ne olacak biliyor musunuz? Başka bir şey olacak.
Şimdiye kadar ya bu L D P ne diyor? Bir adamın biri çıkıyor, bağırıp çağırıyor ama e, ne diyor ya diye karıştırmaya <laughs> başlayacaklar. Tamam mı?
Yani bu seçimde de o zaman parlamentoya girme gibi bir beklentiniz yok mu? yedi sekizden konuş.
Olmaz olur mu? Şimdiki durum yedi sekiz diyor. Bak şimdi seçime üç ay var. Sen yüzde onu geçtiğini bir ay içinde gösterdin halka. Halk daha ciddi seni karıştırmaya başladı. Biz seçime doğru yüzde on altı on yedi ile gireriz. Seçimden de büyük bir ihtimalle birinci parti çıkarız. Nasıl olacak bu iş? O da, onu da söyleyeyim. Buna İngilizce game plan derler. Oyun planı.
Oyunu kurallarına göre oynamayacaksınız ama.
Evet, niyetimiz bozuk yani. <laughs>
Yani zaman zaman stand-up karakteri taşıyan bir program oldu gerçekten bu akşam.
Şimdi bak. <laughs> Şimdi bak ne yapacağız? Bunu gizli aramızda konuşuyoruz yani. Şimdi <laughs> şimdi bak şöyle bir durum var.
Kameraları kapatalım. <laughs>
on altı on yedi olduk. Seçime doğru. Seçime iki hafta kala. üç veya dört parti barajı geçer. Bak üç veya dört parti. Bunlardan biri de L D P ve sıralamada ikinci veya üçüncü parti. L D P. Peki bu dört parti barajı geçerse kaç parti barajın altında kalıyor? En aşağı on altı parti.
kırk iki.
Hayır, onu bırak öteki. Seçime girenlerden on altı parti.
yirmi küsur civarında galiba.
Yani yirmi parti seçime girer. on altı parti barajın altında kalıyor. Diğer birçok partide biliyor musunuz biz ikinci tercihiz. Yani oradan bize oy akacak. Şimdi adam diyecek ki benim parti barajı geçemiyor. Ya bu L D P'ye oy vereyim diyecek. Onun için biz seçimi ikinci ve üçüncü parti olarak girsek bile yüzde yirmi beşle birinci bitiririz. Bu bizim planımız. Başka ince numaralar da var. Onları açık etmeyeyim.
Hayır, rahmetli Bölükbaşı halka hitap ederken ya bu kadar beni dinliyorsunuz ama sandıkta
<laughs>
Oy vermeye gelince oy vermiyorsunuz.
<laughs> oy vermeye gelince gelmiyor.
Ha, onu güzel söyledin ya. Neden güzel söyledin biliyor musun?
Yani siz de böyle hissediyor musunuz? Mesela sekiz yıldır anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz.
Hayır hayır yok canım. Yok canım. Aa, ben, ben keyifle anlatıyorum ya. Benim için zevktir. Şimdi bak bir şey söyleyeyim. Bu bölükbaşı lafını arada bir söylerler. Senin yaşın müsait değil, seninki müsait. Kaç yaşındasın Yılmaz?
elli.
Hah, sen Bölükbaşı'nı belki dinlemişsindir. Ben iki defa dinledim.
Ki hayal meyaldir yani.
Bölükbaşı hakikaten çok konuşurdu, çok ilgiyle konuşurdu. Fakat hiçbir çözüm önerisi yoktu. Sadece tenkit ederdi. Dosyalar vardı, çantalar vardı, eski gazeteler vardı, dergiler vardı. Oradan açardı. İşte bu bunu söylemiş, şunu söylemiş. Onun için Liberal Demokrat Parti ile Bölükbaşı'yı karıştırmayın. Yani Bölükbaşı, bir dakika, çok değerlidir.
Yok, rahmetli hakkında da konuşmayalım zaten. Çok iyi tenkit ederdi, tamam.
Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir şey söylüyorum. Şimdi karşılaştırma olarak Ki fark şudur. Türk siyasi hayatında ilk defa ayrıntılı ve teferruatlı, ikisi de aynı şeydir ama eskiler yeniler anlasın diye söylüyorum. <laughs> Hem ayrıntılı hem teferruatlı plan ortaya koyup da iktidara talip olan fikri bir hareket. Fikir, hürriyet hareketi. Yani bizim partinin esası hürriyettir. Hükümetin, devletin şeylerini alıp insanları daha rahat bırakmak, serbest bırakmak hukuk düzeni için esas bu. Bu hareket Liberal Demokrat Parti'dir. Yani Türk siyasi hayatında bunu başkaları söylemesi gerekir. Benim söylemem belki doğru değil ama bu konuda net plan ve programla ortaya çıkıp ama gerçek plan program denenmiş şeyler biziz. Şimdi sen yeni bir tohum ekiyorsun, tamam mı Gökhan? Elma yetiştireceksin, fideyi ektin. Ertesi sene elma bekler misin? Beklemezsin kardeşim. Ne zaman? üç dört sene sonra elma beklersin. Şimdi yeni fikirli bir siyasi parti kuruyorsun. Türkiye gibi devletçi zihniyet var.
sekiz sene oldu.
Bürokratik zihniyet. Bu bürokratik zihniyet her yere yerleşmiş. Sen bir mücadele veriyorsun. Tabii vakit alacak. Tabii vakit alacak.
Anlıyorum.
Ama bu büyük bir zevk. Yani doğruları söyleyip.
Vakitten söz ettik. Bir on dakikada, hatta bir on dört on beş dakikada size fazladan talk show bölümüne
Ya zaten bütün <laughs> zaten bütün numaramız buydu. Sizi lafa tutup fazla vakit kazanmak. Şimdi yani şimdi
numaraları da açık ettiniz. Bu arada Net Holding, Net Holding.
Ama söylenmeyen numaralar da var tabii. Öyle anladım.
Hayır, kendi holdinginizle ilgili de sıkça konuşuruz.
onlar onlar onların yakası açılmadı.
Artık reklam parasını da alırız bir şekilde.
Alacağız.
Efendim teşekkürler.
Çok sağ olun, ayağınıza sağlık Besim Bey.
Bizim için iyi oldu. Çok iyi oldu bu sohbet. Size çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
İzleyicilerimiz için de umarız ki iyi olmuştur.
Daha önceki sohbetlerinizi ilgiyle izledim. Hepsi çok iyiydi. Size başarılar dilerim.
Çok sağ olun. Önümüzdeki haftada dediğimiz gibi çok büyük bir aksilik çıkmazsa <laughs> Demokrat Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Mehmet Ali Bayar burada olacak.
Sağ olun.
Görüşmek dileğiyle Besim Bey.
Teşekkür ederim.
Sorarız eğer iktidara gelirseniz bakalım Ankara toz duman olacak mı, değil mi Yılmaz abi? <laughs> Evet, böylece Flash özelinde sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yine aynı saatte karşınızda olacağız ve yine gerçekleri konuşacağız ve yine hep ülkenin daha iyiye gitmesi için burada hoş sohbetler yapmaya çalışacağız. Unutmayın, hayat her şeye rağmen mutlu olmaya, yaşamaya değer. Sevin ve paylaşın. Hoşça kalın.